Haydi buraya gel.
Nurefşan balonu sen tak. Heyecan, heyecan, heyecan.
Şu. Hadi. Dur çalkalayın çalkalayın.
Çalkala Nurefşan, çalkala. Havaya fırlamasın, evi batırmasın.
Hayır. Olmaz. Ben en fazla bu yerlerde oluyor.
Çalkalayınca aşağı indi.
En fazla limon.
Galiba şişiyor, evet. Şişiyor, şişiyor. Çek elini. Elini çek. Geri atmaz değil mi?
O atmaz.
Abla çek elini, bana bir şey olmaz. Şişmiyor ki be. Niye çalkalıyoruz?
Bence biraz daha limon suyu koyayım.
Çok mu az attın?
Evet, bir de karbonat sanki az.
Foşurdamadı, hiç sesi bile gelmedi.
Evet. Normal limon suyunu daha iyi oluyor.
Bu da limon suyu.
El limonu. Limon suyu.
Ha, evet, biraz limonunu mu fazla ya da karbonatını mı fazla atmak lazımdı? Deney fos.
Karbonatını biraz daha atsaydık keşke.
Deneyimiz fos oldu maalesef. Sayın seyirciler.